Herkese günaydın. Bugün 28 Eylül Perşembe. Haftanın dördüncü işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. Bugün ABD'de ikinci çeyrek büyüme verisi açıklanacak. Fed geçen hafta faiz kararını açıklamıştı. Faizi sabit bırakan Fed'in kararı sürpriz olmadı. Fakat ileriye dönük projeksiyonlarda yapılan revizyonlar piyasalarda belirsizlikleri arttırdı. Karar sonrası mikrofonların başına geçen Fed Başkanı Powell mesajlarını daha da şahinleştirdi. 2024 yılının ilk yarısında beklenen faiz indirimleri mesajlar ardından 2024 yıl sonuna ötelendi. 2024'te ortalama 100 baz puan indirim beklenirken son karar metninde gidilen değişiklikler ile bu beklenti 50 baz puan azaldı. Fed'in büyüme beklentisi 2023 için %1'den %2,1'e, 2024 için %1,1'den %1,5'a yükselirken 2025 ve 2026 için %1,8'de sabit kaldı. İstihdam tarafındaki yukarı yönlü seyir iç talebe bağlı olarak enflasyonu baskılayabilecek unsurlar arasında yer almaya da devam ediyor. Artan enerji fiyatlarının da enflasyona yansıyacak olması faiz arttırım ihtimalini Kasım ayı için daha da arttırıyor. Bu çeyrekteki büyümenin iç talebe bağlı olarak gerçekleşmesini beklemekteyiz. Yurt içinde ise karışık görünüm sürdü. BIST 100 endeksi geçtiğimiz işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapması sonrasında günü %0,35 düşüş, 28,5 puan azalışla 8213 seviyesinden tamamladı. Endeks 5 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalmayı başarsa da haber akışları kısmi de olsa baskıyı hissettirdi. BIST 100 endeksinde 5 günlük hareketli ortalama 8160, 20 günlük hareketli ortalama ise 8065 seviyesinden geçiyor. 8065 seviyesinin üstünde kalındığı sürece olumlu görüşümüzü koruyor, 8400 seviyesinin hedef haline gelebileceğini düşünüyoruz. TL bazında 8230 seviyesini pivot, 8285, 8355, 8410 seviyelerini direnç, 8155, 8100, 8030 seviyelerini destek olarak izleyeceğiz. Dolar bazlı olarak 304,5, 307, 309,2 seviyelerini direnç, 299,8, 297,7, 295,1 seviyeleri destek olarak takip edilecek.